yirmi tane boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına doğru ilerletiyorum. beş tane boncuğumun içerisinden geçiyorum.
altı milim kristalimi alıyorum ve aşağıdan bir, iki, üç, dört, beş tane boncuğu atlıyorum ve beş tane boncuk ilerliyorum. Bundan sonra hep on beş tane boncuk alıyoruz. on beş tane boncuk alıyorum. İğnemin altına indiriyorum ve ipimin çıktığı boncuğun altındaki boncuklardan bir, iki, üç, dört, beş boncuk sayıyorum ve o beş boncuktan yukarıya çıkıyorum. altı milim kristalimi alıyorum. Aşağıdan bir, iki, üç, dört, beş tane boncuk atlıyorum ve yukarıya doğru beş tane boncuk ilerliyorum. on beş tane boncuk alıyorum. İğnemin altına indiriyorum. Yukarıdan bir, iki, üç, dört, beş boncuk sayıyorum ve o beş boncuğa şöyle geriden tekrar girip yukarıya doğru çıkıyorum. altı milim kristalimi alıyorum. Aşağıdan bir, iki, üç, dört, beş tane boncuk atlıyorum ve daha sonra beş tane boncuk ilerliyorum.
on beş tane boncuğumu aldım. İğnemden aşağıya indirdim. Tepedeki boncuğumdan bir, iki, üç, dört, beş boncuk saydım ve o beş boncuğumu aşağıdan yukarıya doğru ilerliyorum. altı milim kristalimi aldım. Aşağıdan bir, iki, üç, dört, beş tane boncuk atlıyorum ve yukarıya doğru beş tane boncuk ilerliyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Evet, bilek ölçü boyuna kadar işimi yaptım ve geldim. on yedi tane kristal benim bileğim için yeterli oldu. Şimdi ikinci kısma geçeceğiz. İpim sağ taraftan çıkıyor ve işimi şöyle ters çeviriyorum. on beş tane boncuk aldım. İğnemin altına indirdim. Buradaki beş boncuğumdan aşağıya iniyorum. Şu şekilde boncuklarımı oturttum. beş tane boncuk ilerliyorum. altı milim kristalimi alıyorum. beş tane boncuk ilerliyorum.
Ve kristalimi şu şekilde oturtuyorum. Şimdi buradan aşağıya geleceğim ve buraya boncuktan halkamı oluşturacağım. Geldiğim nokta ortadaki boncuklarımın tam üstündeki iki boncuk. Dört tane boncuk alıyorum ve bu iki boncuğumu çaprazlıyorum. Boncuktan halkamı şu şekilde oturttum. Bir tur daha içerisinden geçiyorum. Ortadaki boncuklarımdan geçiyorum. İşimi şöyle çeviriyorum. Ve buradan beş tane boncuk ilerleyeceğim. on tane boncuk alıyorum. Bundan sonra hep on tane boncuk alacağız. Şöyle aşağıya indiriyorum. Bu taraftaki modelimin beş boncuğundan aşağıya iniyorum. Hep beş boncuk ilerliyoruz. beş boncuk aşağıya iniyoruz. Boncuklarımı şu şekilde oturttum. Sağ tarafa doğru beş tane boncuk ilerliyorum. altı milim kristalimi alıyorum ve yukarıdan beş tane boncuk ilerliyorum.
on tane boncuk aldım. Karşıdaki modelimin beş boncuğundan aşağıya iniyorum. Aralarda hep beş boncuklarımız kalmıştı. Oradan aşağıya indim. beş boncuk sağ tarafa ilerliyorum. altı milim kristalimi alıyorum ve yukarıdan da beş tane boncuk ilerleyeceğim. Şu dört, bir tane daha ilerliyorum. beş. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde devam ediyor. En sona geldiğimizde oraya da boncuktan halkamızı oluşturacağız. Evet, yukarıya kadar işimi çalıştım ve geldim. Burada son boncuğumu yerleştireceğim. on tane boncuğumu aldım. Aşağıya indirdim. Yukarıdan aşağıya doğru beş tane boncuğumdan geçtim. Ve boncuklarımı şu şekilde oturttum. Sağ tarafa doğru beş tane boncuğumdan yukarıya çıkıyorum. altı milim kristalimi alıyorum. beş tane boncuğumdan yukarıdan aşağıya doğru ilerliyorum. Ve son kristalimi de buraya oturtmuş oldum. Şimdi tam şu ortaya boncuktan halkamı oluşturacağım. Bunun için <clears throat> boncuklarımın içerisinden geçip oraya gelmem gerekiyor. beş boncuk iniyorum. beş boncuk daha ilerliyorum.
beş boncuk yukarıya çıkıyorum. Ve sol taraftaki ilk boncuktan çıkıyorum. dört tane boncuk alıyorum ve karşısındaki boncuktan geçiyorum. Bu araya boncuktan halkamı oluşturmuş oldum. Tekrar boncuklarımın içerisinden geçeceğim ve burayı sıkılaştıracağım. Düğüm atacağım ve kapamalarını takacağız. Evet, kapamamızı da taktık. Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.